Şimdi biz burada aslında İkiztepe'de bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri kazılar devam ediyordu. Samsun'un en eski kazılarından biri. Burası önemli bir yer çünkü Karadeniz arkeolojisi için çok önemli. Hem e, çok uzun yıllar devam etmesi hem de çok e, iyi bir tabakalanmaya sahip olması. Çünkü bizim arkeolojide özellikle tabakalanma çok önemlidir. E, tarihlerini öğreniriz, e, kazdığımız yerlerin, yerleşmelerin, buradaki toplulukların. O nedenle de İkiztepe yerleşmesi bu tabakalaşmayı kesintisiz verdiği için önemli bir kazı. Burada aslında baktığımızda en erken yerleşme İkiztepe'de yaklaşık milattan önce beş bin civarlarında başlıyor. Yani günümüzden yedi bin yıl önce başlıyor. Ve milattan önce ikinci bin yıla kadar kesintisiz burada hiç ara verilmeden yerleşildiğini anlıyoruz İkiztepe'de. Bu anlamda önemli. Bizim erken Tunç Çağı dediğimiz dönem Karadeniz bölgesinde çok fazla bilinmiyor. Anadolu'nun diğer bölgelerine kıyasla bu bölge zaten çok az araştırılmış. Özellikle bizim burada çalıştığımız dönemler işte milattan önce yaklaşık beş bin ile iki bin aralığı İkiztepe yerleşmesinde çok net bir şekilde tüm tabakalarıyla, buluntularıyla ortaya çıkarıldı. Dolayısıyla bu anlamda kıymetli Karadeniz arkeolojisi için. Yani Karadeniz arkeolojisi dediğimiz zaman tabii bu sadece Anadolu topraklarını düşünmemek lazım. Ee, işte bu biz Güney Karadeniz olarak ama kuzeyi var ya da batıda Balkanlar ve doğuda Kafkasya arasında da önemli bir yer burası. Dolayısıyla biz buradaki buluntulara baktığımızda e, böyle bir e, şey görüyoruz, etki görüyoruz. Hem batıda Balkanlardan hem doğuda Kafkasya'dan gelen e, şeyi, etkileşimi, iletişimi İkiztepe yerleşmesinin buluntularında çok net bir şekilde izleyebiliyoruz. Sadece bu bizim e, Karadeniz toprakları için değil, Anadolu, tüm Karadeniz çanağı için önemli bir yerleşme o anlamda. E, Çünkü dediğim gibi tabakalaşma çok önemli ve bu tabakalaşmayı kesintisiz bize veriyor tüm bulgularıyla birlikte. Bu anlamda e, tabii tüm Anadolu için de kıymetli. Yaklaşık on beş kişilik bir ekiple yüz elli metrekare gibi bir alanda çalışmaları yürüttük ve bu alanda şimdi çalışmalar devam ederken işte kimi yerde buluntular çıktığında orada yavaşlıyoruz. Bu sefer başka alana geçiyoruz çalışmaya. Dolayısıyla böyle iğneyle kuyu kazar gibi çalışmalarımız sürdü. İkiztepe'de şimdi geçtiğimiz yıllarda çıkan buluntulardan farklı olarak neler var? Aslında burada çok yoğun olarak biz en çok ele geçen buluntu grubunu dokuma ağırlıkları oluşturuyor, tezgah ağırlıkları, e, ağırşaklar. Zaten biliyorduk biz burada dokumacılığın önemli olduğunu ve önemli bir tekstil merkezi olduğunu. Tabii bu sene de devam etti bu buluntular. Bu buluntulardan farklı olarak bu sene işte burada şu anda gördüğünüz e, iskeletler, mezarlar gelmeye başladı. Bunlar yerleşim içi mezarlar. İkiztepe'de daha önceki kazılarda zaten e, çok büyük bir yerleşim dışı mezarlık bulundu hemen bu alanın güneyinde, ortada.
E, ve Anadolu'nun en büyük yerleşim alanlarından, e, mezarlık alanlarından biri olduğunu anladık. Özellikle erken Tunç Çağı'nda. Dolayısıyla İkiztepe'nin bir önemi de bundan kaynaklanıyor. Şu ana kadar yaklaşık dokuz on tane, kimisi sadece kafatası, kimisi de işte tüm olarak ele geçen dokuz on tane mezarımız var. Yani günümüzden beş bin yıl öncesine ait mezarlar bunlar. Bazıları hediyeli, bazıları da hediyesi yok. Mesela şu an e, bulduğumuz mezarda çok güzel hediyeleri var. E, işte silahlarıyla, çanağıyla birlikte gömülmüş. Bu da bize neyi gösteriyor? İkiztepe'de aslında önemli bir sınıfın, yani yönetici sınıfın varlığını gösteriyor. Mızrak ucu, ok ucu, e, metalden yapılmış, özellikle bakırdan yapılmış silahlar var. İşte bir tane çanak e, ele geçti. Dolayısıyla bütün bunlar, özellikle hediyeli ve silahlı gömülen e, şeyler seçkin bir sınıfın varlığını gösteriyor. Bu anlamda da hani sosyal ve siyasi yapısına ışık tutuyor İkiztepe'deki e, halkın. E, bir yönetici sınıfın varlığını gösteriyor. E, dolayısıyla biz e, mimari olarak baktığımızda, şimdi ahşap mimari kullanıldığı için biz sadece onların taban izlerine, işte yanmış tabii bu ahşap, e, yanık izlerine ya da hatıl izlerine rastlıyoruz. E, mimari bulgu o yüzden az, e, günümüze kadar ulaşmıyor ama çok zengin buluntular var İkiztepe'de ve devam ediyor hala. Bu yıl çalışmalarımız işte dediğim gibi Temmuz ayında başladı. E, aşağı yukarı önümüzdeki hafta tamamlanıyor. Tüm çalışmalarımız bitiyor. E, tabii kazı, arazi çalışmaları bittikten sonra bu bulguları değerlendirmek için biz bir de kazı evimizde çalışmalar yapıyoruz. Bunların belgelenme işlemleri, e, işte fotoğraflama, çizim e, ve değerlendirme ve sonra da yayına dönüştürme aslında önemli bir ayağını oluşturuyor. Sadece kazı değil, çok yönlü bir çalışma arkeoloji. Önümüzdeki sezonda yine aynı alanlarda biraz daha e, geniş alanlar açarak daha doğrusu derinleşmeye devam edeceğiz. İkiztepe bildiklerimiz dışında yeni buluntularla bizi şaşırtmaya devam edecek. Bir kere dokumacılıkla ilgili bize bu sene zaten biliyoruz hani çok fazla tezgah ağırlığı çıktı, ağırşaklar çıkıyor. Yani bu sene mesela dokumacılıkla ilgili bize güzel e, şey veren, iyi dediğimiz bu ağırşakların hala şeylerde, köylerde de kullanılan e, iyi e, diye ya da kirmen diye bazı yörelerde adlandırılan buluntuyla karşılaştık. Bu da bizim çok hoşumuza gitti. Yani ağırşakları buluyorduk ama onların hemen yanında bu iyi kemikten yapılmış iyi buluntusunu bulmak aslında bu düşüncelerimizi pekiştirdi. Bu anlamda önemli. E, etnografik şeylere baktığımız zaman verilere eskiden de ağaçtan yaparlarmış. Biz de burada kemikten bulduk. O güzel, hemen yanında da ağırşakları bulduk. Hani bize kullanım şeyiyle ilgili o ağırşakların e, alanı ile ilgili güzel e, ipucu verdi, bilgi verdi. O sevindirici.
Onun yanı sıra bizim aslında burada tabii bir sürü şeyi biliyoruz. İkiztepe'de kırk yıldır kazılar devam ediyor ama biz şimdi yeni, e, şimdi teknoloji ilerliyor e, ve fen bilimlerinden daha fazla faydalanmak gerekiyor. Disiplinler arası çalışmayı e, hedefliyoruz biz yeni kazılarda. Dolayısıyla çok yönlü çalışmayı hedefliyoruz ve böylelikle aslında çok daha bu İkiztepe halkının, topluluklarının e, tüm yaşam şeyiyle ilgili e, çok daha farklı ipuçlarına ulaşacağımızı düşünüyoruz.